Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sultanahmet'teyiz. Ela ile ödüllü bir yarışma yapacağız. Turistlere beşer kelime söyleyeceğiz. 5 kelimenin 10 dakikada kim daha çok söyletirse ve bitirirse o kazanıyor. Güzel bir yarışma olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Emre çok iddialı ama asla benim karşımda şansı olduğunu düşünmüyorum.
Bence ben kazanacağımı düşünüyorum. Şans benden yanaysa ben kazanırım diyorum.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Ödül ne olsun sence?
Midye yiyelim.
Midye mi yiyelim?
Ya da yarışma sonunda karar veririz.
Tamam, şu anlık midye olsun. Ödül 50 tane midye arkadaşlar. Tekrar ediyorum.
Emre'nin şansı yok bu arada.
Ben kazanacağım. 10 dakika içinde 5 tane kelime doğru söyleten, süre bitmeden daha fazla söyleten kazanıyor. Hep beraber geçelim, yarışalım.
Kelimeleri zor.
Evet, hazırsak başlayalım o zaman. Ela, kronometreyi açtın mı? Okey, başlayalım. Hello.
Evet.
Türkçe biliyor musunuz?
Tabii ki.
Olmadı bu o zaman.
Olur olur sizde.
<laughs> Olur mu? Olmaz ki.
Olur olur olur.
Tamam, İngilizce konuşsana sen.
Tamam, ben sana bir kelime söyleyeceğim. Onu bana doğru söylemen lazım.
Tamam.
Tamam. Kapitülasyon.
Kapitülasyon.
Oldu mu?
Tekrar.
Kapitülasyon.
Kapitülasyon.
Tekrar.
<laughs> Kapitülasyon.
Kapitülasyon.
Tamam, bence 10 numara. Tamam, çak 1. Evet.
Kapitülasyon ne demek?
Ben de biliyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Öylesi yarışma. Yürüyoruz bakalım. Daha söyletemedik. Ama kazanacağımı düşünüyorum. Ödül benim olacak. Hello. Challenge. Profiterol.
А тебе что-то надо говорить?
Repeat after me. After me. Yani profiterol. After, repeat after me. Profiterol.
Куда цеплять?
<laughs> Olmuyor.
Little, little,
Little little.
Little.
little, little.
Okay.
No, he speak English little little.
O zaman yapamayız, çok az. Okay, thank you.
Okay, goodbye.
Hello. Video, YouTube channel.
Yes.
Repeat after me please, okay? No. Thank you.
Kalsın ki.
Hello.
Hi.
How are you?
Fine, thank
<laughs> YouTube channel Profiterol.
you. What?
Repeat after me, okay?
No, I don't want to do that.
<laughs> Peki, thank you.
Duyguların neler?
He?
Mikrofonu ele al.
Bitti.
Duyguların neler?
Çok kötü yani, 10 dakikada bir kişiye söylettim.
Neden yapamadın?
Biraz da İngilizcemin olmamasına bağlıyorum bunu.
İngilizce bilseydim bu olur muydu yani?
Olmazdı. 3 dakikada biterdi. Yani evet, insanlarla biraz diyaloğu hemen kuramıyorum.
3 dakikanı alırdı. Bir kişiye yaptırdın, o da Türk çıktı yani. Türkçe biliyor.
<laughs> O da biraz Türkçe biliyordu, evet. Ama kolay değildi yani. Belki Ela hiç yapamaz.
Göreceğiz.
Ya belki ben bir tane yaptım, o hiç yapamayacak. En azından ben bir tane yaptım.
Şimdi benim 10 dakikam başlıyor. Emre'yi yeneceğimi düşünüyorum. Kendime çok güveniyorum.
Neden güveniyorsun bu kadar?
Ucunda soslu midyeler beni bekliyor.
Sana geçecek direkt.
Hop başladım abi.
Hadi gel. Do you speak English?
Yes.
Can you repeat after me? One word.
Yes.
Röp de chambre.
Excuse me, what?
Röp de chambre.
Давай повторяй.
Роптешамбрш.
Again?
Роптешамбрш.
Tekrar.
Again, please.
Роптешамбрш.
Oldu.
Okay, thank you. <laughs> Do you speak English?
Very bad.
Please, can you tell, repeat after me, okay? Repeat after me. Su şişesi.
Su şişesi.
Tek attı.
Thank you. <laughs>
True.
Do you speak English?
Yeah.
Can you tell me, repeat after me? One word. Profiterol.
Profiterol.
Tekrar.
Again, please.
Profiterol.
Başka kelimeye geç.
Lüzumsuz.
Lüzumsuz.
Bu da aldı.
Thank you. <laughs> Hello, do you speak English?
A little bit.
Please repeat after me, okay? Profiterol.
Profiterol.
Oldu. <laughs> Thank you. <laughs> Thank you. Do you speak English? Yes. Oh my God. Kapitülasyon.
Kapitülasyon.
Tekrar.
Again, please.
Kapitülasyon.
True.
True. Thank you. Gördüğünüz gibi 4 dakikada hallettim.
Emre yanına gitsene kızım.
4,5 dakikaymış. Emre arkadaşımız bir kelime söyletebildi 10 dakikada.
5 tane kelime 4 dakikada, cidden seni tebrik ediyorum. Cidden.
Teşekkür ederim.
Ama bilmiyorum, benim için şanssız bir gün oldu. 10 dakikada bir kişi çok kötüydü.
Her zamanki gibi rekor kırdım 4 dakikada.
4 dakikada.
Bütün kelimeleri söylettim.
Şimdi ödüle gidiyoruz.
Zaten sonuç belliydi. İzleyenler de videonun başında kimin kazanacağını az çok anlamışlar.
Kardeşim hadi 50 tane midye ya.
Zafer inananlarındır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun serisinin ikincisini gelmesini istiyorsanız kaç like atsınlar Masum abi? 300. 300 like gelirse bu serinin ikincisini çekeceğiz. Hepinizi seviyorum. Daha güzel videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.